This is Sparta!
Merhaba arkadaşlar, Klan Kalesi'ne hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere kendi kullandığım bir savunmayı vereceğim. Evet arkadaşlar, kupa düzeni olarak kullanabilirsiniz ki ilk başta onu vereceğim. Ardından ben yine videoya dahil olacağım. Kara iksir savunmasına dönüştüreceğiz. Ben kendim gayet kendim 9. seviye belediye binasında kullanıyorum. Batman hesabımda biliyorsunuz. O savunmayı vereceğim. Gerçekten çok faydalı bir savunma. Ben onu kara iksir olarak da değiştirdim. En son onu da vereceğim arkadaşlar. Hızlandırılmış bir şekilde göstereceğim videoyu. Siz yavaşlatıp aynı şekilde benim yaptıklarımı yaparsınız. Neden hızlandırılmış veriyorum? Çünkü mouse'umda bir sıkıntı var arkadaşlar. Şu an sol tık basmıyor. Biraz zorlanacağım yaparken. İnşallah bir yanlışlık yapmam. Yanlışlık yapıyorsam mutlaka dikkat edin arkadaşlar. Mutlaka benzesin yani. Yani daha benim biliyorsunuz Batman hesabının savunma birimleri hepsi full değil. Ama yine de arkadaşlar yani çok başarılı bir savunma gerçekten. Bugüne kadar hani kara iksir olarak kara iksiri içeri aldığım zaman bugüne kadar hiçbir kara iksirim çalınmadı, sondalar hariç arkadaşlar. Şimdi yapım aşamasına geçeceğiz. Şunu bir kaldıralım. Şuraya ortaya dikkat edin arkadaşlar. Köy binası, belediye binasını koyduğum yere dikkat edin. Ona göre zaten aynı şekilde oturtturursunuz aynı şekilde. Yapamıyorsanız Batman hesabıma gelin, orada var zaten. Şimdi ben başlayacağım arkadaşlar. Hızlandırılmış bir şekilde videoya gireceğiz. Bundan sonrası size kalmış.
So I said, no, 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 it was supposed to be my pentakill. What did you do to me? I killed alone, 1, 2, 3 for champions. I can't believe you're trolling. No, it was supposed to be my pentakill. What did you do to me? I killed alone, 1, 2, 3 for champions. I can't believe you're trolling.
Wait a minute!
Yeah!
So I said no, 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 it was supposed to be my pentakill. Why did you die to me? I killed alone, 1, 2, 3 for champions. I can't believe you're trolling. No, it was supposed to be my pentakill. Why did you die to me? I killed alone, 1, 2, 3 for champions. I can't believe you're trolling.
Evet arkadaşlar, geriye küçük bombalar kaldı. Şunları da yerleştirdikten sonra bir de kırmızı balonlar var sanırım, onları da yerleştireceğiz arkadaşlar. Şöyle yapın. Yani bunu kafanıza göre istediğiniz yere koyabilirsiniz aslında ama böyle de koyabilirsiniz, içeri de koyabilirsiniz. Fark etmez. İçeri koyarsanız aslında daha iyi olur çünkü bu genelde arkadaşlar büyücülerin ölmesi için. Hani bombaların yerini siz belirleyebilirsiniz. Dediğim gibi onları sihirbaz kulelerinin önüne falan koyabilirsiniz arkadaşlar. Boşluklara yerleştirin işte kafanıza göre. Ben böyle kullanıyorum bunu. Burada pek bir faydasını görmedim aslında ama bozmak istemiyorum şimdi düzeni. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi ben bunu kullanıyorum ve gerçekten çok faydasını gördüm. Herkese, her arkadaşıma da tavsiye ediyorum yani.
Şimdi klanımdaki arkadaşlar da bunu zaten yapmaya başlayacak yakın yakın. Evet. Gördüğünüz düzen bu arkadaşlar. Bir de balonlar şuraya yerleşecek. Bunun haricinde inşallah eksik bir şey yoktur ki yok herhalde. Bunlar zaten 10. seviye belediye binasında açılan öğeler arkadaşlar. Şimdi zaten bunu kullandığımı benim Batman hesabımdan görebilirsiniz. Yani yapamıyorsanız buradan zor geldiyse ne bileyim kaçırdığınız nokta varsa aynı şekilde Central Gofret kanalında bu da Batman hesabından bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet. İnşallah eksik bir şey kalmamıştır. Ben son kez bakıyorum arkadaşlar. Şimdi bu kara iksir, bu kupa savunması. Şimdi kara iksir savunması yapacağız arkadaşlar. Dikkatli izleyin. Yayı sola çektim. Kara iksir deposunu bir çıkarayım şöyle. Köy binasını öne çekeceğim. Oradaki hava güdümlü mayını şöyle çekin. Buraya koydum, işe yaradı arkadaşlar. Bir balon falan orada indi aşağıya, merak etmeyin. Şu köy binası, belediye binası çekin. Arkaya da kara iksir deposunu getireceğiz arkadaşlar. Yerleştireceğiz. Bir tane boşluk var gördüğünüz gibi şöyle aralıklı bir boşluklar var. Onlara da dikkat edin. Evet, karaya sadece yaylar karaya bakıyor. Hava yapmanıza gerek yok. Orta noktada çok okçu kulesi olduğu için balon savunması zaten aynı zamanda ve binici savunması. Adam bana 5 tane büyüyle geldi. 10. seviye belediye binası geldi. Binici saldırısıydı arkadaşlar ve biniciler yani kaybolup uçtu, patladı gitti hepsi zaten. Yani nerede tabii ki de tuzak olduğunu bilemedikleri için, çok boşluk olduğu için arkadaşlar böyle zorlanıyorlar. Gerçekten güzel bir savunma. Herkesin kullanmasını herkes kullansın diyorum da şimdi yarın bir gün size saldıracak olursam gerçekten ben de zorlanabilirim yani öyle bir şey denk gelirse eğer. Evet, neyse. Siz de faydalanın işte 9. seviye belediye binası. 8 istiyordunuz ama 8 artık kendini koruyamıyor arkadaşlar. Benim artık pek fazla hani çok iyi falan savunma verebilirim gibi düşüncem yok. O yüzden 8'i bir unutun artık. Şurayı düzeltmek gerekiyor. Yalnız orada bir hata mı yaptık, ne yaptık? Arkadaşlar dediğim gibi bak mouse bozuk. Kendi kendine böyle acayip şeyler yapıyor. Zar zor yaptım. Az önce bir hata yaptım orada, fark ettiyseniz hemen düzelttim. Şu sol taraftaki havan topunu falan filan onları üste kaydırdık. Evet. Şimdi şöyle bakalım. Çıkalım bundan. Aynı zamanda Batman hesabımı da burada göstereyim. Oradan dediğim gibi yapamadıysanız şu Batman'dan bakın arkadaşlar. Orada duruyor zaten aynısı. Evet gençler, bugünlük aynen bu şekilde. Dediğim gibi ilerleyen zamanlarda 8 vermeyeceğim. Köy binası 10. Valla ben zaten köy binası 10'a yeni geçtiğim için kendim düzen yapma peşindeyim ama pek olmuyor yani. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.